Kendime yazılar. dört Nisan iki bin yirmi iki. Mahfi Eğilmez. Enflasyon dosyası. Enflasyon nedir? Nasıl ölçülür? Kaynakları ve çeşitleri nelerdir? Enflasyon, çeşitli mal ve hizmetlerin fiyatlarının aile bütçelerinde yer alan kullanım ağırlıklarına göre dahil edildiği bir sepetin aylar itibariyle değerindeki değişimle ölçülür. Bu sepete endeks denir. Endeksin genel düzeyinin sürekli olarak artmasına enflasyon denir. Bir başka tanıma göre paranın satın alma gücünün belirli bir dönemde düşmesine enflasyon denir. Enflasyonu ölçmekte kullanılan başlıca iki sepet yani endeks vardır. bir. Tüketici fiyatları endeksi TÜFE ve iki. Üretici fiyatları endeksi ÜFE. Tüketici fiyatları endeksi TÜFE. Belirli bir dönemde genellikle ay ve yıl tüketicilerin satın aldığı mal ve hizmetlerin aile bütçesindeki ağırlığına göre anketlerle belirlenir, bir sepette toplanmasıyla oluşturuluyor. Her ay bu sepetteki mal ve hizmetlerin fiyatları derleniyor ve sepetteki ağırlıklarıyla çarpılıp toplanarak bir endeks sayısı elde ediliyor. Sonra bu sayıdan bir önceki ayın endeks sayısı çıkarılıp fark yine bir önceki ayın endeks sayısına bölünerek o aya ait enflasyon bulunuyor. Birinci ayın endeks sayısının yüz, ikinci ayın endeks sayısının yüz üç olduğunu varsayarsak ikinci aya ait aylık enflasyonu yüzde üç olarak hesaplarız. on iki ay sonra endeks sayısının yüz yirmi bir olduğunu varsayarsak on iki aylık enflasyonu da yüzde yirmi bir olarak buluruz. Üretici fiyatları endeksi ÜFE. Belirli bir dönemde genellikle ay ve yıl ülkede üretilen ve satışa konu olan ürünlerin üretici aşamasındaki fiyatlarını karşılaştırarak fiyat değişikliklerini ölçen fiyat endeksidir. ÜFE'nin TÜFE'den iki önemli farkı vardır. bir. TÜFE, fiyatların tüketiciye satış aşamasında derlenen, bir başka deyişle mal ve hizmetlerin nihai satış fiyatlarını temsil eden endekstir. Buna karşılık ÜFE, yalnızca malların üreticiden toptancıya ya da satıcıya devredildiği, satıldığı aşamadaki fiyatları temsil eden endekstir. iki. TÜFE her türlü vergiyi, K D V gibi içerdiği halde ÜFE bu vergileri kapsamaz. Enflasyonun üç kaynağı vardır. bir. Talep enflasyonu. iki. Arz enflasyonu yani maliyet enflasyonu. üç. Yerleşik enflasyon yani built-in inflation.
Talep enflasyonu. Bir ekonomide para arzındaki belirli bir anda ekonomide mevcut para stokunun düzeyi demek bu, artış oranının ekonomik büyümeyi aşması halidir. Bu durumda ekonomide üretilen ve ithal edilen mal ve hizmetlere yönelik talep, ekonominin üretim ve ithalat hacminden yani arzından hızlı artar ve fiyatlar yükselir. Parasalcı yani monetarist iktisatçılar bu durumu genelleştirerek enflasyonun temel nedenini para arzındaki artışa bağlarlar. Milton Friedman bu yaklaşımı şöyle formüle eder. Enflasyon her zaman ve her yerde parasal bir olgudur. Talep enflasyonunun önümüzde rastlanan bir alt türü öne çekilmiş talebin yarattığı fiyat artışlarıdır. İnsanlar enflasyonun gelecekte daha da artacağını bekliyorlarsa ileride almayı düşündükleri malları bugünden alarak stoklamaya yönelirler. Bu eğilim mallara yönelik talebin normalden hızlı artmasına yol açar. Üretim yani arz, talepteki bu hızlı artışa hemen ayak uyduramayacağı için de ister istemez fiyatlar artmaya başlar. Maliyet enflasyonu ya da arz enflasyonu. Üretim sürecinde kullanılan faktör ve girdilerin fiyatlarındaki artışlarla oluşan enflasyondur. Üretim sürecinde kullanılan girdiler ikiye ayrılır. bir. Üretim faktörleri emek, sermaye, doğal kaynaklar ve girişimciliktir. Bunların üretim sürecine katılma karşılığındaki aldıkları paylar sırasıyla ücret, faiz, rant ve kârdır. Bunların bedellerinde ortaya çıkacak artışlar üretim maliyetlerini artırarak fiyatlara yansır ve enflasyona neden olur. iki. Üretim sürecinde kullanılan girdiler, doğalgaz, su gibi malın içeriğini oluşturan ham maddeler, un gibi nihai ürünün yani ekmek içinde kaybolan ara malları ve makine ve teçhizat, ekmek fırınının makineleri gibi malı üretmekte kullanılan sermaye mallarıdır. Bu iki grupta ortaya çıkan fiyat artışları, mal veya hizmetin üretim maliyetinin ve dolayısıyla da fiyatının artmasına yol açarak enflasyona neden olabilir. Maliyet enflasyonunun önemli bir alt türü ithal edilmiş enflasyondur. İthal edilmiş enflasyon, üretim sürecinde önemli oranda ithal üretim faktörleri yani özellikle dış borçlanma şeklinde sermaye veya girdi yani petrol, doğalgaz, makine ve benzeri gibi kullanan ekonomilerde ithal faktör ve girdi fiyatlarında ortaya çıkan artışların önce üretim maliyetlerini sonra da satış fiyatlarını etkilemesi sonucu ortaya çıkan enflasyon türüdür.
Dolarizasyon oranının, yani döviz mevduatı bölü toplam mevduat oranının yüksek olduğu ekonomilerde maliyet enflasyonu yerli paranın yabancı paralara karşı değer kaybetmesiyle de, yani kurun yükselmesiyle de ortaya çıkabilir. Ülkede yürütülen yanlış siyasal, sosyal ve ekonomik politikaların sonucu olarak ekonomideki risklerin artışı, insanların ve şirketlerin kendilerini korumak amacıyla dövize taleplerini artırmalarıyla kur yükselir, kur yükselişi ithal edilen üretim faktör ve girdilerinin fiyatını yükseltir ve bu da enflasyonu yukarıya iter. Yerleşik enflasyon. İnsanların mevcut enflasyonun gelecekte de bu şekilde devam edeceğini beklemeleri ve mevcut durumlarını aynen sürdürebilmek için fiyatlarını, ücretlerini ya da sundukları mal ve hizmetten elde ettikleri bedelleri bekledikleri enflasyona göre artırmaya yönelmeleriyle ortaya çıkar. Ekonomide beklentilerin önem kazandığı son elli yılda özellikle rasyonel bekleyişlerin öne çıkmasıyla gündeme gelmiş olan bir enflasyon türüdür. Enflasyonun yükseleceğine ilişkin olumsuz beklentilerin yol açacağı en bilinen durum, ücret fiyat sarmalı denilen olgudur. Mevcut durumunu gelecekte de korumak isteyen ücretli kesim, sendikaları aracılığıyla gelecekte beklenen enflasyonun farkını şimdiden almaya yöneldiğinde, bunu ödeyecek olan işveren bu farkı fiyatlara yansıtır ve bu da enflasyonu yükseltir. Genel olarak üç çeşit enflasyondan söz edilir. bir. Ilımlı yani sürünen enflasyon. iki. Yüksek enflasyon. üç. Hiperenflasyon. Ilımlı enflasyon. Düşük oranlı enflasyona verilen addır. Gelişmiş ekonomiler için yıllık bir ila üç arasındaki oran ılımlı enflasyon olarak kabul edilir. Gelişme yolundaki ekonomiler için bu oran yıllık yüzde dört ila altı arası olarak kabul ediliyor. Bu oranların altındaki enflasyon oranları düşük oranlı enflasyon olarak adlandırılabilir. Yüksek oranlı enflasyon. Enflasyon oranının genellikle yıllık yüzde altının üzerinde oluşması halini ifade eder. Hiperenflasyon terimi enflasyon oranının aylık olarak yüzde elli ve üzeri olması halini anlatmak için kullanılır. Yüksek enflasyonu belirten yıllık yüzde altı ve üzeriyle hiperenflasyonu belirten yıllık yüzde beş yüz ve üzeri orandaki enflasyon arasındaki her orana yüksek enflasyon denmesi konuyu eksik bırakmak olabilir. O nedenle mesela yıllık yüzde on beş ve üzeri enflasyona çok yüksek oranlı enflasyon denilebilir. Enflasyonla nasıl mücadele edilir? Enflasyonla mücadelede iki farklı politika kullanılır. bir. Maliye politikası, iki. Para politikası. Maliye politikası, vergiler, kamu harcamaları ve kamu borçlanmalarından oluşan bir araçlar setine sahiptir. Enflasyonu yükselmeye yöneldiği dönemlerde vergiler artırılır, kamu harcamaları düşürülür ve kamu borçlanması artırılır. Böylece piyasadaki fazla likidite çekilerek talebin düşürülmesi ve bu yolla enflasyonun denetim altına alınması amaçlanır. Buna karşılık vergiler artırıldığında bu artışlar maliyet artışı olarak fiyatlara yansıyacağı için enflasyonu yukarı itebilir. O nedenle bu araçları kullanırken ekonomide yaşanan enflasyonun talep enflasyonu mu, maliyet enflasyonu mu yoksa yerleşik enflasyon mu olduğuna dikkat edilmelidir. Maliye politikası Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından uygulamaya konulur ve yürütülür. Para politikası. Zorunlu karşılıklar, açık piyasa işlemleri ve faiz düzenlemelerinden oluşan bir araçlar setiyle yürütülür. Para politikasını yürütmekle görevli olan Merkez Bankası, bankaların açacakları kredilerin miktarını zorunlu karşılık oranlarını artırarak azaltabilir. Açık piyasa işlemleri yoluyla piyasa elindeki tahvil ve senetleri vererek fazla likiditeyi çekebilir ve politika faizini artırarak piyasada faizlerin artmasına yol açabilir. Bütün bu uygulamalar piyasadaki likiditeyi daraltarak talebin düşmesine, dolayısıyla fiyat artışlarının yavaşlamasına neden olur. Para politikası araçları bir yandan talep enflasyonunu denetlemeye yönelirken bir yandan da dövize kayışı yani dolarizasyonu önlemeye hizmet ederek yerel paranın yabancı paralar karşısında daha fazla değer kaybetmesini ve maliyet enflasyonuna yol açmasını engellemeye yarar. Para politikası eskiden daha çok para arzıyla reel büyüme arasında bir ilişki kurmaya ve para arzını ekonominin reel büyümesine endekslemeye yönelik olarak formüle edilirdi. Son zamanlarda merkez bankaları bu yaklaşımı terk ederek daha çok enflasyon hedeflemesi yaklaşımına yönelir oldular. Enflasyon hedeflemesi, belirli bir dönem sonu için uygun enflasyon oranının belirlenmesi ve o orana ulaşılabilmesi için para politikası araçlarının kullanılmasını kapsar. Enflasyon hedeflemesinin yürütülebilmesi için bir sayısal oranın belirlenmesi ve Merkez Bankası'na hedef olarak bu orana ulaşılabilmesi görevinin verilmesi gerekir. Söz konusu görevin yerine getirilebilmesi iki konuya bağlıdır. bir. Hedefin gerçekçi olarak belirlenmesi. iki. Merkez Bankası'nın belirlenen bu hedefe ulaşmak için para politikası araçlarını siyasal otoriteden bağımsız olarak kullanabilmesi. Bir başka ifadeyle Merkez Bankası'nın özellikle faiz oranını hedefe ulaşacak biçimde serbestçe belirleyebilmesi gerekir. Ekonomideki sorunların genellikle birkaçı bir arada ortaya çıkar. Örneğin enflasyonla birlikte düşük büyüme oranı, işsizlik ve benzeri bir arada görülebilir. Bu durumda ekonomik büyümenin hızlandırılması, işsizliğin azaltılması ve enflasyonun düşürülmesi aynı anda arzu ediliyor olabilir. Ne var ki beklentilerin hızla olumlu hale getirilemediği bir ortamda bu üç hedefe aynı anda ulaşmak kolay değildir.
Bu durumda ekonomi politikası için karar alanların bir hedefi öne çıkarması gerekir. Eğer bu hedef enflasyonla mücadele hedefi değilse enflasyonun düşürülmesi mümkün olmaz. Hedef enflasyonu düşürmek olarak belirlenmişse bir süre öteki hedeflerden fedakarlık edilmesi ve para ve maliye politikasının birlikte bu hedefi tutturmaya yönlendirilmesi gerekir. Vergi indirimleri yaparak ya da kamu harcamaları artırılarak gevşek bir maliye politikası izlenirken faizleri artırarak sıkı para politikası izlenmesi beklenen sonuçları vermeyebilir. Türkiye'de enflasyon ve enflasyonla mücadele. Türkiye uzun yıllardır genel olarak yüksek enflasyonla yaşanan bir ekonomi durumundadır. Bazı dönemlerde kısa süreli olarak çok yüksek enflasyon aşamasına geçmiş olsa da hiperenflasyon yaşamamıştır. Türkiye'nin yaşadığı enflasyon tipik bir maliyet enflasyonu, talep enflasyonu, yerleşik enflasyon karmasıdır. Risklerdeki aşırı yükseklik yani C D S priminin beş yüz baz puan dolayında olması bunu gösteriyor. Döviz girişini sıkıntıya sokmasının yanı sıra yurt içinde yerleşik kişilerin de dövize dönmesine yol açarak dolarizasyonu besliyor. Bu durum kurların yükselmesini, dolayısıyla ithal girdilerin ve bunları üretimde kullanan üreticilerin üretim maliyetlerinin artmasına yol açıyor. Maliyet artışları fiyatlara yansıdıkça da enflasyon yükseliyor. İnsanlar kurların ve enflasyonun yükseldiğini görünce alacakları mal ve hizmetleri fazlasıyla alarak stoklamaya ve fiyat artışlarının etkisini azaltmaya çabalıyorlar. Böylece ortaya çıkan talep artışı fiyatların daha da yükselmesine neden oluyor. Bu gelişmelerin sonucu olarak enflasyonun ileride daha da artacağını düşünen insanlar mevcut yaşantılarını sürdürebilmek için peşinen ücretlerini, fiyatlarını artırmaya yöneliyorlar ve enflasyonun daha da yükselmesine yol açıyorlar. Türkiye'nin iki bin on yılından Mart iki bin yirmi ikiye kadar yaşadığı enflasyon yıllar itibariyle aşağıdaki grafikte gösterilmektedir. Grafik Türkiye'nin enflasyon oranının iki bin on sekizdeki sıçrama dışında iki bin yirmi bire gelinceye kadar yüzde onlar dolayında yüksek enflasyon düzeyinde oluştuğunu, siyah kırıklı çizgi yüzde on düzeyini işaret ediyor. Sonrasında denetimden çıkarak önce yüzde otuzlara, sonra da yüzde altmışlara fırladığını ve çok yüksek enflasyon konumuna geçtiğini ortaya koyuyor. Bu gelişmenin iki nedeni vardır. bir. Maliye politikasının vergi indirimleri yapılması ve kamu harcamalarının artırılması gibi düzenlemelerle gevşek tutulması. iki. Enflasyon artış halindeyken para politikasının faiz indirimlerine giderek iyice gevşek bir uygulama sergilemesi. Bu iki uygulama Türkiye'nin hükümetçe iddia edilenin tam aksine ekonomik büyümeyi ve işsizliğin düşürülmesini hedef aldığını, enflasyonla mücadeleyi planlamadığını ortaya koyuyor.
Grafikteki kırmızı kırıklı çizgi, Merkez Bankası'nın enflasyon hedeflemesi uygulaması için esas aldığı ve bu süre içinde hiç değiştirmediği yüzde beş hedefini gösteriyor. Merkez Bankası'nın hedeften giderek uzaklaştığı, iki bin on yediden sonra tamamen koptuğu açık biçimde görülebiliyor. Bu da bize para politikasının hedefle hiçbir ilgisinin olmadığını, daha doğrusu bir para politikasının olmadığını gösteriyor.